Herkese merhaba. Ee, izine giderken Niş'e iki yüz kilometre kalarak arabamız arıza yaptı. Ee, telefon ettik izin yoluna. Bize çok yardımcı oldular. Sağ olsunlar. Hemen şey geldi, çekici geldi. Gidiyoruz şimdi garaja. Ondan sonra arabanın e, arızası giderilecek. Şimdiden alakalarına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yolu takipçileri, Niş'e iki yüz kilometre kalarak arabam arıza yaptı. Ee, izin yolunu aradım. Oradaki arkadaşımız bana çok yardımcı oldu. Daha sonra bu değerli arkadaşımızı gönderdi. Tamirci kendisi. Arabamızı çektik, garajına getirdik. Her şeyi tip top yaptı. Her şey çok güzel. Emeklerine sağlık. İzin yolu takipçileri, herhangi bir şeyiniz olursa muhakkak bildirin. Çok yardımcı oluyorlar. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Sağ olsunlar. Teşekkürler. Teşekkürler. Gurbet.